Başlayalım. <laughs> tamam. Öncelikle teşekkürler. Teşekkür ederim. Benim görüntüm gelmedi galiba değil mi? Ee, evet, henüz yok. Şu an bir şeyler oluyor. Aynen. Sizin çekimler yeni bitti değil mi? Evet, iki gün önce bitti. Ben bugün uzun zaman sonra ilk defa film izledim. Kadıköy'de mi izledin? Aynen, aynen, kadıköy sineması. Güzel yapmışlar orayı. Her yer falan güzel ama maskeyle film izlemek çok zor. Nefes almakta zorlamıyorsun, arada yok. Evet zor cidden ya. Evet. Ne yapacağız belli değil artık sinema. Sizin çekimler nasıl geçti? Kim bunlar? Polisten önce bulmamız gereken çömezler. Ne yapmışlar? Saygısızlara savaş açmışlar. Bizim çekimlerde işte mesela biz bir senedir hazırlanıyoruz aslında bu işe. Bir sene önce biz ile ikimiz anlaşma imzaladık. Hazırlıklara başladık ön hazırlıklara. Tam çekecektik işte pandemi patladı provalara başlamıştık tam. Öyle olunca evde uzun bir zaman geçirdik. Biraz uzadı ama şimdi konuşuruz zaten Miray'la katılınca ama güzel iş oldu galiba. Ben izledim ilk bölümü keyifliydi ya. İzledin mi? Evet evet. Ben daha izlemedim ya. <laughs> Bana şey tamamlanmamış halini yolladılar da. Samimi söyle Miray gelmeden önce samimiyetle. <laughs> Cidden keyifliydi ya. Sizin hikaye tabii daha yeni başlıyor ama ben Besatçı'yı izlememiştim. Kafayı sıyırmış ama iyi bir şey yapmaya çalışan adam. Güzeldi yani karakteri. Senin karakterin de enteresan. Ha, neredesin? İstanbul'da mısın? Evet evet İstanbul'dayım. Ekonomi son sınıf öğrencisiyim. Hadi ya ben de ekonomi terkim. Evet gördüm Ya yani araştırdım. <laughs> Dedim helal olsun. <laughs> Valla baktım enflasyonun bile tanımını yapamıyorum. Dedim, <laughs> ben bunu yapamayacağım. Ankara'da okudum işte bir sene ekonomi. Yani işletme giriş dersinde işte hoca soruyor yani bunun işten doğru pazarlama yolu nedir falan. Baktım yani, yani almak istemiyorlar. Şu da zorlamamak lazım cevaplar cevap <laughs> yani Pek verimli olmayacak benim için yani bıraktım. Bir buçuk ay falan gittim aslında. Sonra konservatuara hazırlanmaya karar verdim işte. Ben de 4 sene zar zor bitiriyorum ya. Hiçbir şey öğrenmedim. Sen hangi okuldasın? Koçtayım. Ama hiç yani öğrenmeden yapabiliyor musun? Ben üniversiteyi böyle düşünmemiştim. Yani ben de sonunda. geçtim sınıfı bu arada okula gitmeye. Cidden mi? <laughs> Tabii. Testi sınavla. Ne <laughs> yaptım yani. Hülay. Selam. Merhaba. Hah, duyuyor Merhaba. musun? Çok iyi. Koran. Canım sen nasılsın? Ne güzel olmuşsun. İyi. Teşekkür ederim. Birazcık süslendim bugün. <laughs> evet, biz evde böyle duvarın önünde ama sen... <laughs> Gayet evet, hepiniz çok güzel görünüyorsunuz. Şimdi sizi biraz büyütmeye çalışıyorum. Bir saniye. O zaman başlıyorum. Başlayalım. <laughs> tamam. Öncelikle teşekkürler. Galiba çekimleri yeni bitirdiniz. Evet. İki gün önce. Cem izlemiş bölümü. Öyle evet. mi? Evet evet. Tebrik ederim. Yani tamamlanmamış <laughs> i̇zledim. halini izledim ama keyifliydi çok. Ay yaşasın harika. Biz... Siz izlemiyor evet. musunuz? Evet, Moran'la biz <laughs> izleyemedik. Ya ben ilk şey sormak istedim. Saygı hani Behzat de alakalı ama başka bir hikaye de anlatıyor. Hiç bilmeyen biri bu diziyi izleyebilir mi? Ya O tarz ben de söyleyebilirim de sizden duymak seyircilerin daha çok hoşuna gider. Bilmeyerek açıkçası Behzat Çeyre'yi çok fazla ben girdim bu işin içine. Ben de izlememiştim Ankara'da olmama rağmen. şekilde <laughs> sonra biraz izledim. Ama bu yani yepyeni bir dünya aslında. Orada sadece Necdet abinin oynadığı Ercümen Çözer karakterinin aslında kendi dünyası onun içinde bizimle karşılaşması üzerine yeni bir hikaye aslında. O yüzden yani buradan bir seyircinin de çok kolay bağlanabileceği bir hikaye. Evet, benim de daha söyleyecek bir şey yok. <laughs> <Peki. gülüyor> Tamamıyla katılıyorum. Yani sen şey diyorsun, hayır izlemeniz lazım. Peki şey, ben Instagram'da size röportaj yapacağımı söylediğimde herkes tekrar çalışıyorlar. Ne olmuş, nasıl oldu? Birisi şey yazmış, projeyi sırf ikili olursa mı kabul edeceğiz demişler ya da pazarlık yaparken beraber konuşmuşlar mı ayrıca falan yazmışlar. Yani onu da yapabiliriz bence bu arada. Ama öyle olmadı, ikimize geldi. Oyun alanını çok iyi biliyoruz birbirimizin. İki sene beraber çalışırken de çok paslaşarak oynadık hep. Birbirimizin bir şeye nasıl tepki vereceğini az buçuk biliyoruz artık onun çok büyük avantajını yaşadık bu işte aslında. Her sahneyi beraber çalıştık. Zaten çok uzun bir prova sürecimiz de oldu çekimlerden önce. Ertelenme sebebiyle pandemiden dolayı. <laughs> en uzun çalıştığınız rol mü yani? E yok yine Vatan iki seneydi. Bu yine bir ha. sene. Ya hazırlık için. Hatta sayılır bir uzunluğu oldu. <laughs> evet. Şey, mu? hatırlıyor musunuz öğrendiğiniz zamanı projeyi? Ya yan yana mıydınız? Ne yaptığınızı hatırlıyor musunuz? Yan Arada. yana değildik ama ben yani hikayeyi o ok Kur okumaz, yani içinde olmak istediğim bir iş dedim. Gerçekten Ercan Mehmet Erdem muhteşem bir hikaye yazmış. O yüzden e, havalara uçtum. Bir de Boran'la benim istendiğimi duyunca bu iki güzel karaktere ekstra heyecanlandım. Tekrar Boran'la çalışmakta büyük şans oldu. Yok ya! <laughs> ne? Ne? bir mukabele benim için de öyle gerçekten öyle çünkü yani yani sen de izledin sahneler gerçekten çok zor bir tane bile sahne yok bak 8 bölüm içinde bunu da şöyle rahatça çekelim gidelim diyebileceğim hiçbir sahne yok hepsinin üzerine çok düşünüyoruz çok çalışıyoruz Mirayla çalışıyor olmak o gerginliği çok azalt birbirimize destek olmamız o yükü çok hafifletti çalışma süreci boyunca rollere yaklaşımınız ikinizin farklı mı yoksa benzer misiniz o konuda da? bence birbirimizi dengeliyoruz ya ne düşünüyorsun Bence de dengeliyoruz. Ama e, tabii ki ikimiz de çok önem veriyoruz ama genelde birbirimiz dengeliyor oluyoruz bu oranla her çalıştığımızda. Her çalıştığımızda diyorum artık o kadar çok, <laughs> of, çok mutluyum bu durumda. Bir de birbirimizi çok yani normalde de çok iyi anladığımız, bildiğimiz için, oyun alanımızda çok iyi bildiğimiz için bu dengeyi iyi oturttuğumuzu düşünüyorum ben Boran'la. Boran'cığım sen ne düşünüyorsun? <laughs> evet, Miray, Miray inanılmaz duygu üzerine düşünen ve onu çok rahat çıkarabilen bir oyuncu. Ben de duyguyu çıkarmadan önce çok fazla, belki de bir dezavantaj bilmiyorum ama çok fazla üzerine düşünüp akıl yoruyorum. O yüzden o anlamda birbirimizi çok dengeliyoruz. Ben mesela Miray kadar kolay çıkaramıyorum ilk çalıştığım anda. Ben üzerine biraz daha düşünmem gerekiyor, biraz daha çalışmam gerekiyor. Miray'dan doğal olarak çıkan bir şey var yani. Haksızlık ediyorsun şu an kendine. Yok, yok öyle. Şey diyeyim estağfurullah. Ben utandım kapatıyorum diye. <laughs> <laughs> yok. Sonuç olarak ikiniz de iyiydiniz abi benim izlediğimde. yani Nasıl çalıştığınızı bilmiyorum da tebrik ederim. İkimiz de iyi bir şey yapmaya çalışırken onda zorlanan ya da ne yapacağını bilemeyen karakterleri oynuyorsunuz. Bu Hı -hı. karakterler hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela Avengers filmlerinde Thanos küresel ısınma, evreni yok ediyoruz diye dünyanın %50'sini yok etmeye çalışıyordu. Joker'de biraz akıl hastası olduğu için toplumdan dışlanan bir karakteri izliyoruz. Bence burada da bunlardan böyle benzer şeyler var karakterlerinizle ilgili ne düşünüyorsunuz? Çok konuştum pardon. <gülüyor> <gülüyor> Karakterimizle ilgili ne düşünüyoruz? Ya şu anda biraz şey bir zamanda yaşıyoruz galiba bu dönemin gençleri olarak böyle artık tahammül seviyeleri çok zorlanmaya başladı insanların. Özellikle kalabalık şehirlerde yaşayan insanların. Herkes bir şeyin peşinde koşturmakta sürekli. Mesela bu kadar büyük bir kriz yaşadık. Dünyada sağlık krizi yaşadık. Herkesin tek önemsediği şey sağlığı oldu. Ama bunun hemen akabinde aslında dünyanın her yerinde, bütün coğrafyalarda yine bir sürü şey patlak verdi aynı anda. Black Lives Matter olsun, başka türlü şeyler olsun, ayrıştırmaya çalışmaları olsun. Bir sürü bir şeyler oldu. Çünkü kendimizden farklı olma hoşgörülü yaklaşmayı kabullenemiyoruz. Ve gittikçe de zorlaşıyor gibi bir durum var maalesef. Böyle bir durumda da aslında biz bu işte biraz bunun sorgulamasını yapıyoruz. Bu, biz aslında bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Ve yaptığımız şeyler aslında bir toplumun içerisinde olduğumuz için çevremizdeki küçük grupları ya da büyük grupları, büyük toplumları etkileyebiliyor doğrudan ya da dolaylı olarak. Bunun içerisinde benim karakterim biraz daha sorgulayıcı tarafta duruyor aslında. Yaptığımız şeyin doğru olup olmadığını sürekli e, düşünen tarafta. Mira'in oynadığı Helen karakteri de daha eks ekspresyonist bir taraftan, daha hedefe yönelik hareket etmeyi tercih ediyor aslında hikayede. Miray sen bir şey söylemek ister misin? Yine Boran'a katılıyorum diye başlayarak <laughs> devamını getireyim canım Borancığım. <laughs> Ee, şöyle, bizim aslında karakterlerimiz gerçekten aynı yolda görünüyor olsa da bir noktada ayrışıyorlar ve çok önemli bir nokta. Boran'ın da söylediği gibi savaş karakteri daha sorgulayan bir yerde yaptığı şeyi çok da spoiler vermek istemiyorum, bu şekilde anlatacağım. Helen ise gerçekten yaptığı şeyden çok emin ve hedefe yönelik hareket eden bir karakter. O yüzden aynı yolda olsalar da aslında çok net bir ayrım var aralarında diyebilirim. Boran, biraz önce sen de söyledin. Bizim jenerasyonla ilgili bir şey daha var. Daha saygısız olduğumuz düşünülüyor. Ya da işte çalışmıyoruz. Sizce böyle bir şey var mı? Kimse var demez i̇şte bir şey varsa da aslında bunların bir sebebi var. Yani bu gençlerin de böyle olmasının bir sebebi var. Çünkü bu bir jenerasyon farkıysa eğer, bir önceki jenerasyonda olmayan şeyin bu jenerasyonda olmasının bir sebebi vardır muhakkak. Ya bence de biraz sinirliyiz ve yani bize biraz daha yardım, güzel bir dünya bırakabilirlerdi. Gençlerin biraz artık kendi mutlu olacakları dünyayı kurmaları lazım aslında. Biz tabii çok uç bir yerden anlatıyoruz bu dünya kurma olayını. Bu sadece bir olasılık olmasının doğru olmadığı bir olasılık aslında. Ama bu olasılık üzerinden aslında insanlara biraz etrafında olup bir tane empati kurdurabilen bir hikaye. Bu. Karakterlerin motivasyonu çok net bir şekilde doğru ve hani şu an kimsenin bunlara bir şey yapamaması da dizide gördüğümüz birçok olaya hani hmm. insanlara bunlar haklılar dedirtiyor ve gerçekten o şeyde bırakıyor bunları yapmalılar mı yoksa yapmamalılar mı? Aslında mesele haklı ya da haksız olmak da değil. Huzur ve barış içinde yaşamak isteyen iki genç var ve artık sosyalleşmek bile kendine ödül vermek gibi onlar için ve sadece aslında kendilerini bu düzen içerisinde çok masum bir yerden var etmeye çalışıyorlar. Ama onların dışında gelişen olaylar sebebiyle kendini var edemiyorlar. Hepimizin başına geliyor bunlar sosyal hayatlarımızda. Bu yerden bakmak lazım biraz da hikayeye. Böyle daha farklı yerlere kayabilen, daha karanlık tarafları olabilen karakterleri canlandırmak nasıldı? Yani aslında karanlık olmayan bir karakteri canlandırmaktan pek bir farkı yoktu çünkü oynadığınız karakterle empati kurduğunuz için yaptığı şeye kişi olarak hak vermeseniz de onu anlamak durumunda oluyorsunuz ortaya çıkarmak için. Tabii ki çok önemli, çok değerli sahnelerimiz vardı. Çok gerçekti her şey ve onu olduğu gibi yansıtabilmek için çabaladık hepimiz. E, ama onun dışında uç bir karakteri canlandırıyor olmanın zorluğunu çok fazla yaşamadım. Çünkü bir de bu karakterler genelde seyirciler tarafından da daha sempatik bulunuyor. Yani Batman filminde Joker olunca insanlar Batman'den çok Joker'e kayıyorlar mesela. Biz e, biraz şöyle bir coğrafyada yaşıyoruz bence. Gençler çok fazla gençliğini yaşayamıyor. Geleneksel sebeplerden ve var olan durumlardan ötürü aslında. Ben de yani biz de hala genciz şekilde. Ben ne hani kadar biraz daha yaşımı almış olsam. <laughs> bu arada ben kabul edeyim seni daha genç zannediyordum. Röportaj için yaşına baktığımda... 28 ya. <laughs> ya. hayır. <laughs> evet doğum gün yeniydi. Kutlu olsun bu arada. Aynı evet, çok teşekkür ederim. Yani hala bir şekilde Biraz zor bir coğrafya çeşitli sebeplerden dolayı. Bir sürü genç de bu coğrafyada kendini var etmeye çalışıyor ve gençliklerini yaşamaya çalışıyorlar aslında çeşitli baskılar altında. Benim karakterim de bu hikayede galiba biraz daha ergen, erken olgunlaşmış bir çocuk ve sosyalleşmek artık onun için biraz kendinden ödün vermek, okul hayatı mesela üniversite okumayı tercih etmemiş çünkü kendini geliştirmek onun için yetiyor. Onu idare edecek kadar para kazansa onun için yeter. Onun çünkü başka açlıkları var hayatta. Ve öyle bir yola giriyor ki artık kaybedecek hiçbir şey yok zaten hayatta. Bu sebeplerden ötürü. Ve tamamen vicdanını sorgulamaya başlıyor yaptığı şeylerin ötesinde. Ve tabii Miray'ın oynadığı karakterle yaşadığı aşk üzerinden sorgulamaya başlıyor. Çünkü hayatla tutunacağı tek şey aslında o kalıyor. Gençler ailelerinden de hayatta bir destek bulamıyorlar. Savaş'ın da öyle bir durumu var maalesef. A evet, annesine düşkün falan filan ama onları daha ilerleyen bölümlerde göreceksin. Sanırım ilk bölümde yok onlar. İlk bölümde <laughs> şey var, biraz gerilim vardı. Bölümde. Evet, evet, evet. Çok hoş olmayan şeyler yaşanıyor. Sen mesela kendi hayatında ekonomi bölümünü bırakırken ailenden bir tepki aldın mı? Şöyle Diyor oldu, ya. ben biraz maymun iştahlıydım gençken. Çok çabuk değiştiriyor ama yani çok normal bu eğitim sisteminin içinde yani... O kadar az seçenek gösteriliyor ki bize çocukluğumuzdan itibaren. İlkokula giriyorsun, ortaokul, sonra lise sınavlarına gitmen lazım. Lisedeyken daha sen kendini tanımadan önce bir alana kaymanı istiyor insanlar senden. Eşit ağırlık mı, sözel mi, fen mi? Ne de direttiriyorsa sana. İşte fen bana direttirdi mesela. Çok iyidir fen işte en iyi meslekler onun. Fen'e giriyorsun. Oradan devam ediyorsun üniversite sınavı. Şimdi bu seçeneklerini göremediğin bir noktada zaten yaptığın tercihlerinde eee elzem olmaması lazım. Ailem de o noktada bana ben korktu söylemeye çünkü yani çok karardaydım. Ben fen okudum, eşit ağırlık, ekonomi okudum. Sonra değiştirecektim okulu. Ve o noktada da annem biraz o noktada emin misin oğlum problem olmasın falan dedi ama destek oldular. Ben mesela sinema okumayı düşünüyordum. Benim annem de babam da oyuncu ama cebinde bir şey olsun dedi ikisi de çok komik yani. O yüzden şu an ekonomiyi bitiriyorum. <laughs> ya. Bilay senin nasıl? Bugün de anne babanın çocuklarına vereceği derstir bu. Evet ya. Yani. Anne babana selam olsun. Sizin çocuğunuz olsa öyle mi yapacaksınız ya yani, ikinizin de yani, <laughs> okuma der misiniz? Okuma demem ama e, zor tarafları çok tabii mesleğin. Onları söylerim yani çocuğum bak bunlar çok zor. Buna göre Emin misin diye çok sorgularım mı çocuğu? Oyuncu olsin mi soruyorsun? Herhangi bir meslekle alakalı mı okuma der misiniz diyorsun? Ha yok yani oyunculuk okuma hani biz benim yaptığım işe girme derler ya hep böyle havalı. <laughs> havalı. Yok ya ben de demem. Sen nasıl başlamıştın peki? Miran? Ya ben e, 7 yaşındayken başladım. Çok küçüktüm bak <laughs> Bilemezsin. <laughs> Ondan sonra e, işte ajansa kayıt oldum bir şekilde. E, herkes çok söylüyordu vesaire vesaire. Neyse oralarını geçiyorum. Bir şekilde ajansa kayıt oldum. 7 yaşında başladım ilk işime. Papatyam zaten 5 sene sürdü. Sonrasında da devam ettim. Şimdi... Orada Hı? Orada büyüdüm. Evet ama gerçekten öyle yani 7 yaşında başladım 5 sene sürdü evet, düşünün. Yani Harry Potter'da büyümek gibi hani o. <laughs> evet ya. <laughs> gerçekten. Okula gidiyor muydun? Efendim? Okula gidiyor muydun çekimler sırasında? Fete, Orada da gidiyordum sete de gidiyordum. Zor ya o zaman ailen yardımcı oldu herhalde o yaştayken. Evet ama ben çok istiyordum mesela yani yaptığım şeyin oyunculuk olduğunu bilmeden çok hoşlanıyordum yaptığım şeyden çünkü böyle herkes benimle evcilik oynuyor gibi bir hissiyatla herkes benimle oyun oynuyor gibi bir yerden çok yaptığım şeyden mutluydum yine ama tabii ki ailem özellikle annem çok arkamda ve yanımda durdu hala da öyle deyip gözyaşımı siliyorum. <laughs> Saçın peruk kullanıyorsun değil mi? Saçım evet peruktu. Peruk yaptık. Hazırlığım bir buçuk saat sürüyor. Dövmeler var zaten karakterin dövmeleri vesaire. Böyle tamamen hazırlanmam bir buçuk saat sürüyordu. Ses ses yaparsam. <laughs> Peki senin bıyığın Boran onu sorayım. Sözleşmelerden... Boran nedir bu bıyık ya? Herkes bıyıkları da konuşuyor. Ne soracaksın bıyığın? <laughs> Boran, Boran bir şey söyleyeceğim. Senin bıyıklarına karşı özel bir ilgi var. Farkında mısın? Niye acaba ya? Ama farkında mısın? <gülüyor> <gülüyor> ya çünkü kimse bırakmıyor. Yani Türkiye'de özellikle ben bir kere bıraktım geçen. Annem işte... Ben de bırakmadan önce böyle düşünüyordum biliyor musun? Ne kadar saçma bu diye. Hayır öyle demiyorum. Herkes öyle diyor. Yani işte yok politiktir, işte yok yakışmamış... Ya bunun be... nasıl bir politikası olabilir Allah aşkına? Bu <laughs> <laughs> nasıl bir politikası olabilir? Ben yani o kadar çok dışarıdan şey gördüm ki kestirdim. Sana da mesela o kadar şey geliyor ki düşünüyorsun. Yeter be konuşmak istemiyorum artık diye miklarla ilgili mi? Evet. Asıl kesersem o zaman konuşuruz. <laughs> Yani o zaman sohbet biraz daha ciddi kısımlara çevireyim. Ee... Özür dileriz. Pardon. Hayır bıyığı ben açtım ya. <laughs> şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Tabii. Sizce saygılı olmak nedir gibi klişe bir soru sormak istiyorum. Bizi de aslında normal günlük hayatımızda yaşadığımız ufacık saygısızlıklardan tutun. Gerçekten toplumumuzun problemi olan erkek şiddeti, hayvan haklarının ihlali ve kamu vicdanını tatmin edecek ölçüde ceza alınmaması gibi bir sürü saygısızlığı işliyoruz aslında. Ya yani saygısızlık maalesef hayatımızın her yerinde var. Hepimiz bir şekilde maruz kalıyoruz. İşe giderken bile ya da günlük olarak yapacağımız şeyleri yaparken bile yani sokaktan dışarı çıktığımızda hepimizin Ufacık da olsa maruz kaldığı şeyler. Bu sebepten gerçekten bizim işimizin herkesi ilgilendirdiğini düşünüyorum ben. Peki mesela gün içinde sizi rahatsız eden hani tabii ki toplumumuzun çok büyük problemleri var da. Ben mesela bir yerde sıra beklerken biri böyle yavaşça önüme geliyormuş gibi olduğunda ama böyle tam önümde de durmuyorlar. Hani böyle ne yapacakları belli değil. Acayip stres oluyorum. Sizin de böyle küçük acayip sinir olduğunuz şeyler var mı? Sağdırımda yavaş yürüyen insanlar ve böyle 4 kişi yan yana yürüyen, 4 kişi yan yana yürüyen bir arkadaş grubu ve aynı yavaşlıkta yürüyüp bütün yolu kapatan insanlar. Yürüyen merdivenlerin solunda bekleyen insanlar. Ben e, uslu bu düzgün olmayan insanlara sinir oluyorum genel olarak yani iletişimi doğru kurmayan insanlara bir şey isteyecekken emir cümlesi kullanan insanlar mesela en ufak hepimizin karşılaştığı şeylerdir bunlar günlük hayatında ne bileyim otobüse binerken yemek sipariş ederken bu beni çok rahatsız ediyor. Üslup en önemli şey ya. Evet. Gerçekten. Sizi insanlar sokakta bir yerde tanıdığında ve hoşunuza gitmeyecek bir şekilde konuştuklarında ona nasıl tepki veriyorsunuz? Ya bunu ben ya yeni yeni anlamaya başladım. Göz önünde bir insan olduğun zaman insanların sevgi ya da nefret ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz bir şekilde. Yani aslında bu, bunu bir aynalama olarak düşün düşünmek lazım. Yani böyle bir ihtiyacı varsa o insanın, biz de gözler önündeysek bizim üzerimizden gideriyorlar ve bunun için yapacak hiçbir şey yok. Yani ben de tabii ki birebir e, sokakta, dışarıda beni tanıyan birinin yüzüme bir şey söylediğini görmedim ama mesela sosyal medyadan maruz kaldığımız şeyler bunlar. Yani ben bir şey yapmıyorum aslında. Sadece hani gerçekten insanların bu kadar kin ve nefret dolmaları üzücü geliyor. Öyle söyleyeyim. Yani aslında birine bir şey söylerken en basitinden o söylediğin kişinin de bir ailesinin olduğunu düşünmek lazım. Ya da bir ailesi olmasa da bir yakını, hiçbir şey yoksa kendi onuru olduğunu da düşünmek lazım. Bunlar da temel saygı çerçevesi bence toplumsal düzende. Mesela ben bir tane arkadaşım var. Benle ilgili yazılan bütün kötü şeylere atıyor yani. Arkadaşım <laughs> sa sayılmaz herhalde. <laughs> Siz öyle arkadaşınız yok galiba. Daha pozitif duruyorsunuz. aslında o da bence kötü bir şey yapmamış arkadaşın da sana. Seninle ilgili olan iyi ya da kötü bir şey aktarmış bence. O yüzden o iyi bir arkadaş. Benim iyi bir arkadaşım yok o zaman. Bana kimse atmıyor. <laughs> Bora sen atmıyor musun? Yani ben bakmıyorum ki ne yazıldı, ne edildi o yüzden. Yani okumamak lazım tabii ki. Yani olumlu ya da olumsuz yorumu çünkü insanı bir şekilde etkiliyor gerçekten. Hani ne kadar etkilemiyor desek de, Boran yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama. Dünyanın, dünyanın neresinde olursan ol, evet. 10 tane iyi yorumun içinden bir tane kötü yorum gördüğün zaman ona takılırsın. Evet. Ben de çok çabuk düşebilirim, edebilirim diye hiç bakmayı reddediyorum. Bakmıyorum uzun zamandır. Böyle çok güzel. <laughs> Olur mu öyle şey? Herkesi sorumlu davranmaya davet ediyorum. Neden yardım ediyorsun bize? Sağ ol. Tebrik ederim çok İkinizi de gerçekten keyifle izledim. Teşekkür ederim. Çok ederiz. teşekkürler Cem. Çok sağ ol ağırladığınız için. Ben katıldığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ne olur sen de kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.